Sevgili İkizler Burcu, bu haftanın kahve ve tarot falı senin için sırlarla ve yeni açılımlarla dolu. Fincanın içi adeta bir evren ve bu evrende yolunu gösteren işaretler, kadim semboller ruhunun aynası gibi yansıyor telveye. Dikkatlice baktığımda ilk göze çarpan figür fincanın tam merkezine yerleşmiş olan bir ok ve yay sembolü. Bu figür seni hedefe odaklanmaya, enerjini belli bir noktaya yöneltmeye çağırıyor. Bu dönem dağılan dikkatin toplanıyor. Kararsızlıklarının yerini netlik alıyor. Evren hedefini belirle ve bırak oku diyor. Bu aynı zamanda seni ruhsal olarak büyütecek bir adımın eşiğinde olduğunun habercisi. Okun hemen arkasında beliren karınca sürüsü emek ve sabrın bu hafta önemli olduğunu söylüyor. Belki görünmez uğraşlar içerisindesin, küçük ama kritik adımlar atıyorsun. Kimse görmese de sen çabalıyorsun ve işte bu hafta bu çabaların karşılık bulmaya başlıyor. Özellikle kariyer ya da kişisel gelişim konularında görünürlük kazanma, fark edilme enerjisi çok güçlü. Fincanın sağ tarafında yer alan iskambil kağıtları oyun içinde oyunları, maskeleri ve stratejileri sembolize ediyor. Etrafındaki bazı insanların gerçek niyetlerini bu hafta net bir şekilde görebileceksin. Bir yüz gülüyorsa içten mi dıştan mı olduğunu anlayacaksın. Bu hafta kimle oynuyor sorusunun cevabını bulacaksın. Özellikle kalabalıklar içindeysen bu sembol seni temkinli olmaya davet ediyor. Fincanın dibine yakın bir yerde büyükçe bir çan sembolü var. Bu sembol bir uyanışı temsil ediyor. Belki uzun süredir susturduğun bir duygun, bastırdığın bir fikir ya da göz ardı ettiğin bir iç sesin bu hafta yankılanacak, artık gör diyor adeta. Bu uyanış hem kişisel sınırlarını çizmekle ilgili hem de kendine olan sadakatini geri kazanmakla ilgili. Geçmişte hayır diyemediğin şeylere bu hafta daha kararlı bir şekilde yaklaşacaksın. Dikkat çeken bir başka figür fincanın kenarına yerleşmiş salyangoz. Evet, hızını beğenmeyebilirsin. Ancak salyangozun mesajı şu: yavaş gidiyorsun ama doğru yoldasın. Sabırsızlık yapma sevgili ikizler. Her şey zamanında aceleyle değil bilinçle geliyor. Bu hafta özellikle iş ve projelerde gelişmeler gecikebilir. Ama unutma, bu bir yavaşlama değil, olgunlaşmadır. Fincanın üst kısmında dev bir fil beliriyor. Bu senin taşıdığın yükleri, hafızandaki eski izleri simgeliyor. Bu hafta bir geçmiş meselesi yeniden gündeme gelebilir. Aileyle ilgili bir anı, eski bir dostluk ya da yıllar önce kapanmamış bir hesap. Bunlarla yüzleşmek için gereken cesaret artık sende. Fil aynı zamanda bilgelik, sabır ve sadakati temsil eder. Bu sembol seni affetmeye ama aynı zamanda unutmamaya çağırıyor. Hafıza bu hafta senin en büyük öğretmenin olabilir. Biraz daha derinlere indiğimizde kahve telvesinde oldukça ilginç ve nadir rastlanan bir şekil göze çarpıyor, gözleri bağlı bir kadın silüeti. Bu sembol sezgilerin güçlenmek üzere olduğunu ama hala mantığınla duyguların arasında bir çatışma yaşadığını anlatıyor. Bazen görmemek seçimi de olabilir. Gerçeklerle yüzleşmek zor olsa da bu hafta içsel pusulan seni doğruya yönlendiriyor. Gözlerini açmaya hazır olun. Bu sembol aynı zamanda içsel adalet duygunun bu hafta çok kuvvetli olacağını da gösteriyor. Fincanın sol yanına doğru ilerledikçe büyükçe bir kanat figürü beliriyor. Ruhsal özgürlük, bu hafta özellikle seni kısıtlayan boğa enerjini tüketen bağlardan kurtulma enerjisi var.
Kanat hem fiziksel bir taşınma, seyahat ya da yer değişimi isteğini hem de zihinsel bir uçuş arzusunu sembolize ediyor. Özellikle perşembe ve cuma günleri arası bazı gitme fikirleri seni sarabilir. Bu bir şehir, bir ilişki ya da bir hayat düzeni olabilir. Yine ilginç bir detay, fincanın ortasında ayna karşısında duran bir aslan figürü var. Bu kendine bakma ve gücünü hatırlama çağrısı. Kendine olan inancın ne durumda? Hala başkalarının onayını mı bekliyorsun? İşte bu hafta o aynada asıl krallığını göreceksin. Cesaret, liderlik, karizma. Bu sembol özellikle özgüvenle ilgili muhteşem bir açılımın geldiğini anlatıyor. Aynı bölgede aslanın hemen altında bir mandala şekli oluşmuş. Detaylı, dairesel ve çok katmanlı bir desen. Bu hayatının merkezini yeniden kurma enerjisidir. Kimi ilişkileri, dostlukları ya da fikirleri yeniden yapılandıracaksın. Eski döngüler kırılıyor, yeni yapılar kuruluyor. Belki sen bile kendine şaşıracaksın ama bu hafta içsel disiplinin seni büyüleyecek. Fincanın en dibinde karanlık bir köşede beliren kafes içinde bir kuş seni hala içsel olarak esir tutan düşünceleri simgeliyor. Özellikle kendine dair sınırlayıcı inançlar, ben yapamam, ben beceremem gibi iç sesler bu hafta patlak verebilir. Ancak hemen bu sembolün yanında açılmış bir kafes kapısı beliriyor. Özgürlük senin elinde. Telveler seni net şekilde uyarıyor, artık o kafesten çıkma zamanı. Ve gözüm tam ortada hafifçe silikleşmiş bir lotus çiçeğine takılıyor. Bu tüm karanlığın içinden yükselen ruhsal bir aydınlanma anlamına gelir. Geçmişte acı çektiğin, anlamlandıramadığın şeylerin bu hafta bir cevabı olabilir. Neden başıma geldi dediğin olayların puzzle parçaları bu hafta yerine oturuyor. Bu çok derin bir ruhsal farkındalık ve hatta bazı ikizler için sezgisel uyanış anlamına gelebilir. Fincanın üst kenarında telvenin hafifçe dışa taştığı noktada bir pusula gülü şekli var. Yönünü yeniden tayin ediyorsun. Hayatının hangi alanında kaybolduysan bu hafta o alan sana yolu gösterecek. Belki bir kitap, belki bir rüya, belki bir tesadüf. Ama evrenin seni fısıltılarla yönlendirdiği çok açık. Bu sembol özellikle karar anını vurguluyor. Ve bu karar geleceğini değiştirebilir. Ayrıca çok nadir rastlanan sembollerden biri olan deniz feneri net bir şekilde beliriyor. Bu karanlıkta bile yol gösteren içsel gücünü temsil ediyor. Başkaları görmese de sen içten içe biliyorsun. Artık karanlıktan korkmuyorsun. Bu hafta bir aydınlatıcı rolünde olabilirsin. Belki birine destek vereceksin. Belki kendi içindeki feneri yakacaksın. Ama bu ışık yalnızca sana değil, çevrene de rehberlik edecek. Ve son olarak fincanın dış çeperine doğru yayılmış bir gökyüzü haritası motifi, takım yıldızları gibi dizilmiş minik lekeler evrensel rehberliğin en büyük sembolü. Kadersel bir dönemece girmiş olabilirsin. Özellikle ilişkiler, yolculuklar ya da kariyer alanında yukarıdan gelen bir itki var. Evrenin seni nereye yönlendirdiğine dikkat et. Bu sembol aynı zamanda geçmiş yaşam bağlantılarını da simgeler. Bu hafta rüyalar, dejavular ya da ani tanıdıklıklar seni şaşırtabilir. Sevgili ikizler, bu kahve falında öyle çok sembol, öyle çok sır, öyle çok fısıltı var ki her biri seni sen yapmaya çalışan mesajlar gibi. Fincanın diliyle konuşan evren seni bir dönüşüme hazırlıyor. İçsel uyanışın, cesaretin, özgürlüğün ve ruhsal büyümenin haftası bu. Unutma, semboller asla tesadüf değildir. Hepsi seninle konuşur. Yeter ki bakmasını bil, duymasını bil, hissetmesini bil.
Ve şimdi, sevgili İkizler Burcu, kahve falındaki o sembollerle açılan kapıları tarotun kadim diliyle daha da derinleştiriyoruz. Kartlar seni çağırıyor. Her biri bir fısıltı, bir uyarı, bir rehber. 13-21 Temmuz haftasında tarot sana görünmeyenleri göstermek için açılıyor. İlk kartın, bağımsızlık kartı. Bu hafta kendi gücünü, kendi başarılarını ve kendi ayaklarının üzerinde durmanın gururunu hissedeceksin. Kartın sana söylediği şu: sana kimse gerekmez, sen zaten yeterlisin. Maddi anlamda bir rahatlama geliyor olabilir. Uzun zamandır çabaladığın bir konuda sonunda kendi ekmeğini kazanma hissiyle mutlu olacaksın. Aynı zamanda bu kart yalnızlığı da onurlandırır. Yalnız olmayı seçiyorsan bu hafta ruhun kendini şımartacak. Değnek dokuzlusu, yoruldun. Özellikle son 3 haftadır üst üste gelen durumlar seni hem zihinsel hem fiziksel olarak yıprattı. Bu kart artık koruma duvarlarını güçlendirme ve sınırlarımı belirliyorum deme zamanının geldiğini söylüyor. Birileri senden fazla şey bekliyor olabilir. Hayır demek güçtür. Bu hafta bu gücü içinde bulacaksın. Ayrıca eski bir konunun yeniden gündeme gelmesi söz konusu. Bu kez hazırlıklısın. Asalar dörtlüsü. Güzel haberler yol bu kart kutlama, birliktelik ve başarıyı temsil eder. Belki bir nişan, belki bir aile birleşmesi ya da uzun süredir beklediğin bir anlaşma sonunda gerçekleşecek. Bu kart özellikle köklü bağları simgeler. Evinle ya da aile düzeninle ilgili olumlu bir gelişme yaşayabilirsin. Ayrıca sosyal çevrenden güzel destekler görmek de mümkün. Kendini dışarı at, seni seven insanlar yanında olacak. Kupa Prensi. Bu kart duyguların saf ve ham halini simgeler. Bu hafta kalbinde tuhaf kıpırtılar olabilir. Belki biri sana küçük ama içten bir adım atacak. Belki sen duygularını bastırdığın biriyle yüzleşeceksin. İçindeki çocuğun konuşmasına izin ver. Bu kart bazen geçmişten gelen eski bir aşk enerjisinin yeniden belirmesidir. Ama bu sefer beklentiyle değil, olgunlukla yaklaşmalısın. Kalp açılmak istiyor, direnme. Etilsi meltelisi. Almak ve vermek arasındaki denge bu hafta çok önemli. Birine fazlasıyla emek veriyorsan onun karşılığını sorgulayacaksın. Ya da sen çok şey borçlandığını düşündüğün biriyle aranı dengeye koymak isteyeceksin. Maddi veya manevi destek alma ya da verme enerjisi var. Bu hafta biri sana el uzatabilir, kabul etmeyi öğren. Veya sen biri için bir köprü olabilirsin. Denge anahtar kelime. Ay kartı. Bu kart gizli saklı durumların ortaya çıkmasını temsil eder. Bu hafta perde arkasındaki gerçeklerle yüzleşebilirsin. Rüyalarına dikkat et. Bilinçaltın sana mesajlar gönderebilir. Aynı zamanda bu kart sezgisel olarak artan duyarlılığı gösterir. Gördüğün şey her zaman gerçek olmayabilir. Şüphelendiğin bir konu varsa iç sesini dinle. Gerçekler yakında açığa çıkacak. Kiliç yedilisi. Dikkat et, bu kart bir aldatma, kandırılma ya da sinsilik enerjisini barındırır. Çevrende sana karşı dürüst olmayan bir kişi olabilir. Belki dedikodular dönüyor, belki biri arkanı kolluyormuş gibi davranıyor ama seni çekemiyor. Bu hafta uyanık ol. Sırlarını herkesle paylaşma. Özellikle işle ilgili konularda ekstra temkinli ol. Bu kart seni uyarıyor, her yüz güleni dost sanma. Değnek ikilisi.
İki yol, iki karar, iki olasılık. Kararsızsın. Belki taşınma, belki iş değiştirme ya da ilişkiyle ilgili bir yol ayrımı söz konusu. Bu kart plan yapma ve vizyon kartıdır. Hayatına uzaktan bak. Şu an olduğun yerden memnun musun? Değilsen neyi değiştirmen gerekir? Bu kart aynı zamanda yurt dışı bağlantıları, uzak yerlerden gelen fırsatları da temsil eder. Geniş düşün, sınır koyma. Kupa sekizlisi. Evet, ayrılık enerjisi yine gündemde. Ama bu bir bitiş değil, bir yükseliştir. Bu kart sana artık duygusal anlamda seni beslemeyen bir şeyin arkasını dönme gücü veriyor. Belki bir alışkanlık, belki bir ilişki. Her neyse bırakmak seni özgürleştirecek. Bu kart aynı zamanda içsel bir yolculuktur. Bu hafta yalnız kalmak, yürüyüş yapmak, doğada vakit geçirmek sana iyi gelir. Tilsim Krali. Güç, istikrar ve kontrol. Bu kart maddi dünyada sağlam adımlar atma zamanının geldiğini gösteriyor. Belki birikim yapma, belki iş kurma, belki de finansal bir sorunu çözme. Bu hafta bu alanlarda büyük bir destek alabilirsin. Bu kart aynı zamanda yaşça büyük deneyimli bir adamı simgeler. O kişinin sana maddi veya stratejik bir konuda katkısı olabilir. Kararlılık sana kazandıracak. Kiliç ikilisi. Zihnin ve kalbin çatışıyor. Bu kart içsel kararsızlık halini gösterir. Belki bir konuda karar veremiyorsun çünkü iki taraf da seni zorluyor. Ama bu karar verilmeli. Erteledikçe sıkışıyorsun. Kartın mesajı net, kalbini de mantığını da dinle. Sezgilerinle uyumlan. Kararsızlık seni yorar ama seçim seni özgürleştirir. Tilsim üçlüsü. Ortaklıklar, takım çalışmaları ve profesyonel işbirlikleri bu hafta öne çıkıyor. Bir proje ya da iş teklifi alabilirsin. Bu kart aynı zamanda yeteneklerini göstermek ve takdir edilmek anlamına da gelir. Belki biri senin emeğini görüp sana yepyeni bir kapı açacak. İş dünyası, okul, yaratıcı projeler. Bu kart başarı vaat ediyor ama disiplinle. Kupa beşlisi. Geçmişten gelen bir pişmanlık seni bırakmıyor olabilir. Bu kart neden olmadı? Sorusunu çok sorduğun zamanları simgeler. Ancak kart sana şunu söyler, arkanda hala dolu kupalar var. Geçmişe değil, kalanlara odaklan. Bu hafta eski bir konuyu tamamen kapatmak için mükemmel bir fırsat olabilir. Affet, unut ve ileriye bak. Ve son olarak kozmik adalet kartı. Bu hafta ilahi denge seninle olacak. Haklı olduğun bir konuda adalet yerini bulabilir. Mahkeme, sözleşme, hak talebi gibi resmi süreçler varsa bu kart olumlu gelişmelere işaret eder. Aynı zamanda bu kart vicdan terazisini de simgeler. Doğru olanı yap. Evren her şeyi görüyor. Sevgili ikizler, bu kartlar seni duvarların arkasından alıp ışığın önüne taşıyor. Her biri özgün, her biri özel. Artık ne yapacağını biliyorsun. Kartlar yolunu çizdi. Seçim senin gökyüzü, rehberin yeryüzü sahnen olsun. Eğer video hoşuna gittiyse beğenmeyi ve kanala ücretsiz abone olabileceğini unutma. Sevgiyle kal, hoşça kal.